Herkese merhaba. Piyasa değerlendirmesi yapmak için karşınızdayım. Endeks 1417'li seviyelerde kapattı pazartesi günü. Biz de tabii Borsa İstanbul'a baktığımızda özellikle Ağustos ayında pozisyonlanan yabancı kurumsalın TL'deki değer kaybı ve para politikasından faiz indirimleri beklentisiyle bu yeni konjonktürde özellikle aldığı banka ve holding pozisyonlarından çıktıklarını görüyoruz. Buradaki satışın aksine piyasada bir rotasyon olduğu da aşikar. Özellikle sanayi tarafı kurdaki hareketten zarar görmeyecek, ihracat olan şirketlere doğru bir rotasyonda olduğu mevcut. Fakat şu an satışlar daha baskın. Buna rağmen de endeksteki ucuzluk, aşırı ucuzluk aşağı doğru düşüşlerde bir yastık görevi görüyor şimdilik. Bu özellikle orta uzun vadeli yatırımcılar için çok düşük seviyelerde olan, çok ucuzlamış olan borsa aşağıya doğru düşüşleri sınırlandırabilir. Ama yukarı gitmek için endeksin yukarı doğru dönebilmesi için şu anki zemin ve gündem çok müsait değil. Yani bir hikayemiz yok yukarı doğru gidebilmemiz için. Sadece aşağıya doğru düşüşler sınırlanabiliyor. Önümüzdeki süreçte bu perşembe Merkez Bankası kararı gelecek. Şu an piyasa 100 baz puan indirim beklentisi içinde ve fiyatlamalar bu yönde devam ediyor. Bizim kurum olarak da beklentimiz 100 baz puan civarında bir indirim. Perşembe gününe kadar büyük ihtimalle borsadaki durum bu şekilde devam edecek. Yani bankalarda ve holdinglerde satış, son süreçte demir çelikler iyi, otomotiv tarafı iyi, o tarafa doğru bir rotasyon şeklinde şimdilik devam ediyor. Perşembeden sonra biraz daha yön belli olabilir. Yani 100 baz puan ve üzerinde gelebilecek olan faiz indirimleri önümüzdeki süreçte tekrardan Merkez Bankası'nın agresifliğine göre kur tarafındaki oynaklık da artacaktır. O nedenle Perşembe günü önemli. Son süreçte yaşananlar şu an piyasaya 100 baz puan indirim ve fiyatlamaya itmiş durumda. Bundan sonraki süreçte benzer adımlar gelirse para politikasından ve önümüzdeki toplantılarla ilgili sinyaller takip edilecek. Kurdaki seviyeler daha yukarı gittikçe de aslında TL varlıklar açısından piyasadaki rahatsızlık da artabilir. Dediğim gibi orta uzun vadeli düşünenler için buralar çok cazip seviyeler. Ama kısa vadede hacim düşüklüğü, katılımcı eksikliği ve oynaklıklar hala çok yüksek kalmaya devam edebilir. Onu belirteyim. Yurt dışı tekrardan aslında pozitif yukarı doğru hareketini devam ettiriyor. Biz ama tabii yine kendi gündemimiz nedeniyle şimdilik bu harekete katılamıyoruz. Dediğim gibi bizim kendi gündemimiz TL varlıklardaki negatif ayrışmayı şu an destekler vaziyette. Perşembe günden sonra aslında biraz daha yön belli olacak. Teknik olarak bakarsak da 1370 seviyesi artık stop loss olarak kabul edilmeli. Özellikle kısa vadeli işlemlerde. Yukarıda da 1430 ve 1450 seviyeleri ön plana çıkıyor. 1450 üzerinde kalabilirse eğer endeks iştah da artabilir. Şimdilik bu banttayız. Herkese iyi seanslar, sağlıklı haftalar diliyorum.